Herkese merhaba. Lise ve Ortaokul Deneyleri kanalına hoş geldiniz. Bugün hem çok eğlenceli hem de çok basit bir etkinlik yapacağız. Bugünkü etkinliğimizde merceklerden bahsedeceğiz. Özellikle ince kenarlı mercekten bahsedeceğiz. Malzemelerimiz şöyle. Bir miktar suya ihtiyacımız olacak. Bir tane şöyle bir cam şişe. Suyu rahat doldurabilmek için huni. Değişik şekillerde aldığım çıktılar var. Yazıcıdan aldığım çıktılar var. Bunların ne işe yarayacağını birazdan göstereceğim. Bir de bunların rahatça dik durabilmesi için arka taraflarına bir mukavva yapıştırdım. Dik dursunlar diye. İki tane farklı. Bir de basit, küçük bir el feneri işimizi görecek. Burada ince kenarlı merceğin davranışını inceleyeceğiz. Çok farklı bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Bu deneyi gerçekleştirebilmek için önce şişenizi uygun bir yere koyun. Daha sonra arka tarafına bu almış olduğumuz şu çıktıyı koyabilirsiniz. Ben özellikle iki farklı renk, biri sarı, biri mavi olacak şekilde aldım. Bunu da arka tarafında destekleyebileceğim bir şey olsun diye böyle bir su şişesi koydum, başka bir pet şişe koydum ve arkasına yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi size bakar bir pozisyonda sol tarafta sarı, sağ tarafta mavi görünüyor. Aynen içinden nasıl geçiyor öyle. Peki şimdi hemen şişemizin üstüne hunimizi koyalım ve su doldurmaya başlayalım ve nasıl bir değişiklik olduğunu gözlemleyelim. Su doldukça şişenin içerisinden bakarsanız değişikliği görebileceksiniz. Birazcık daha. Şimdi tam olarak nasıl görüyorsunuz ve neden böyle oluyor? Gördüğünüz gibi şöyle düzeltirsek birazcık daha. Evet. Bir anda mavi olan çizgi sola, sarı olansa sağa geçti. Tekrar bakalım isterseniz. Şimdi öne getiriyorum. Normali böyle.
Sarı solda, mavi sağda. Ama bunu götürüp arkaya yerleştirdiğimde gördüğünüz gibi hem aralıkları açılıyor çizgilerin hem de tam zıt yönlere doğru yerleşmiş oluyorlar. Bunun sebebi buradaki su dolu şişenin, cam şişenin bir tür mercek gibi davranması, ince kenarlı mercek gibi davranması ve ters olarak görüntüleri ters olarak göstermesi. Diğer bir örneğimiz üzerinden inceleyelim. Şimdi lütfen yine görüntüyü inceleyiniz. Şimdi önce şöyle göstereyim. Okun yönlerine bakın. Şimdi arka tarafa alıyorum. Ve arka tarafta okun yönlerine bakın lütfen. Bakınız bir anda ters oldu yine her şey. Yukarıdaki ayımızın yönü de ters oldu. Hatta şöyle yapabilirim. Biraz daha su doldurup. Evet. Böyle bakarsanız eğer ayın tamamen ters yönde olduğunu görebilirsiniz. Bakın bu taraftan çıkarıyorum. Farklı. İleri doğru sürdüğümde hem okların yönü hem de ayın baktığı yön tamamen değişmiş oluyor. Çok basit gibi görünen bir deney ama altında çok ciddi optik prensipleri yatan bir etkinlik aslında bu. Işının geldiği yönden kırılması ve bu kırılmanın etkisiyle böyle bir ters görüntü oluşuyor. Birazdan size yakın çekimlerle bunun altında yatan temel prensibi de açıklayacağım. Şimdi olaya farklı bir açıdan bakalım. Elimde şimdi bir tane el feneri var. Basit bir el feneri. Bu el fenerini şişemize doğru tutacağım. Şurada bir yerde ışığı takip etmeye çalışın. Direkt merkezinden tuttuğumda yaklaşık olarak direkt tam yine merkezde olduğunu görebilirsiniz. Fakat şöyle hareket ettirdiğimde şurayı takip edin lütfen. Şimdi bakın sağa sola hareket ettiriyorum. Sağa doğru hareket ettirdiğimde feneri, sağa doğru hareket ettirdiğimde ışının sola kaydığını görebilirsiniz. Tam tersini yapıp ışını el fenerini sola doğru hareket ettiğimde ışın da sağa kayıyor. Yani birbirinin zıt yönüne hareket ediyor. İşte bu da buradaki okların yönünün neden tersine döndüğünü ya da ayın yönünün tersine döndüğünü gösteriyor. Oradan gelen ışınlar bize ters bir şekilde ulaşıyor. Bu da bunun tam tersi gösterimi. Şöyle şurada da takip edebilirsiniz. Aşağıya doğru bakın.
Daha sonra biz şey de yapacağız. Normal ince kenarlı ve kalın kenarlı merceğe lazer tutup bu tuttuğumuz lazerle ışının nasıl kırıldığını size daha net bir şekilde göstereceğiz. Gerçekleştirdiğimiz basit etkinliğin altında yatan temel prensibi şöyle açıklayabiliriz. Şimdi bizim burada bir tane ince kenarlı merceğimiz var. Yaptığımız etkinlikte bu ince kenarlı merceğin yerine su dolu cam şişemiz koymuştu. Buradan ışınlar geliyor ve bu ışınlar gördüğünüz gibi bir kırılmaya uğruyor. İnce kenarlı merceğin genel özelliklerinden bir tanesi şöyle merkezinden geçtiği kabul edilen bir asal ekseni vardır. Gelen ışınlar, özellikle paralel gelen ışınlar için konuşuyoruz ama genelde hepsi için geçerli. Işınlar asal eksene doğru kırılma ya da asal eksene doğru toplanma eğilimindedir. Burada gerçekleşen olayın altındaki esas temel bilimsel kısım da budur. Örneğin şurada görmüş olduğunuz bizim sarı çizgiyle temsil ettiğimiz ışınlar buradan ince kenarlı merceğe giriyor ve kırılmaya uğradıktan sonra şu noktadan terk ediyor. İşte bu nokta bizim gözümüzün baktığı nokta. O yüzden biz karşıda işte sağda gördüğümüz sarı çizgiyi burada otomatikman solda gibi göreceğiz. Aynı şey mavi için de geçerli. Gördüğünüz gibi mavi de aşağıda yer aldığını kabul ediyoruz. Buradan gelen ışın da yine asal eksene doğru toplanıyor, kırılıyor ve bu toplanma sırasında da buradan bir yerden çıktığında ve biz onu da yine ters yöndeymiş gibi algılıyoruz. Yani sonuçta bizim su dolu şişemiz ince kenarlı mercek gibi davranıp cisimlerden ya da nesnelerden gelen ışınları topluyor. Bu toplamanın etkisiyle birlikte aynı zamanda görüntüyü ters çevirerek gözümüzün görmesini sağlıyor.
Gördüğünüz gibi bazı hayret verici olayları temel bilimsel prensiplerle açıklamak çok kolay olabilir. Kanalımızda buna benzer değişik, eğlenceli birçok etkinlik var. Lütfen bu etkinliklerimize de göz atın. Bundan sonra da benzer etkinlikler çekmeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.